Bugün ödül oyunundayız. Tomris başla. Hadi koş. Altından geçiyorsun. Aferin kızıma. Aferin. Geç. Geç. Suyun üstünden hoppa. Tamam. Yastıktan hoppa. Hoppa. Evet. Geri dön. Geri dön. Koş. Hızlı ol. Hoppa. Tamam. Altından geç. Altından geç. Altından geç. Evet. Ödül oyununda bugün muz var. Koş. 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 Evet. Evet. Süpersin. Evet. Hemen onları birleştiriyoruz. Hadi. Birleştiriyoruz. En hızlı kim yapacak? Hadi birleştir onları. Evet. Birleştiriyoruz. Evet. Birleştir. Birleştir. Evet. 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 Süper gidiyor. Evet. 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 Tomris kazandı.